Herkese merhaba arkadaşlar, ben Edis.
Ben Eren.
Bugün Overwatch ile karşınızdayız. Ve oyuna başlayacağız. Şimdi oyun aranıyor. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka sen. Ben de. Hiç. Ne olsun.
<laughs> Benim yerine cevap verdi lan.
14 level, ben 9 level.
Evet. Bizimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar PSN adlarımızı bulabiliyorsunuz. Bulabilirsiniz. Hatta şimdi burada göstereyim benim bu da Eren'inkisi. Kings Row. Tamam. Ben de ne olsam ben bu videoda Soldier 76 ile oynayacağım.
Tamam.
Tamam.
Ben Reaper alayım.
Tamam kanka. Eren'in kanalına abone olmak istiyorsanız arkadaşlar o da çok güzel bir kanal. Aşağı açıklama kısmından bulabilirsiniz kanalını. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayın tabi. Hepinizi çok seviyoruz. Çok teşekkürler. Ha, defend miyiz?
Try not to get yourselves killed out there.
Allah. Kanka neredesin? Kanka çok yavaşsın la. La yakalasana beni, yakala.
Sus lan. Ama gömdüm mü gömüyorum.
Evet öyle. Pompişle pompalıyorsun sen kanka ya. Oha. Işınlandın lan.
Ben kazandım. Ben kazandım.
<laughs> Sus.
Ben kazandım. Finish line'ı ben geçtim.
Finish line yoktu. Ben şaka yaptım.
O zaman biz niye koşuyorduk?
Ben şaka yaptım.
Allah. Ben üstte çatıya çıktım.
Bak ben şeyin üstündeyim basın.
Var ya ben ölünce şey alacağım.
Kanka yanıma gel.
Şimdi ben ölünce ne alacağım biliyor musun?
Ne?
Şu hani bomba atan yeşil bir tane canavar var ya.
Evet.
Onu alacağım.
Bu çok güzel.
Çok iyi. Defansta çok iyi.
Oha öldüm kanka. Ölüyordum. Hah.
Vurdum.
Mind is already defeated.
Adamı yine de elinden aldım.
Adamsın. Aldım.
Team, heal up here.
Hı, iki kere vurdum. Ama çok uzaktan vurduğum için mermim çok damage olmuyor.
The enemy is here.
Koş koş koş. Üste çıktım kanka. Aldım.
Double kill yaptım ben.
Adamsın. Neredeler lan?
Mert'in canı çok az.
Dur dur dur.
Ah be. Ben şimdi o güçlü canavarı alacağım. 4 killim var senin.
Benim mi? Benim üç kanka. İyi oynuyoruz.
Helal. I am coming for you.
Everyone, heal up.
Hadi be. Adamlar iyi oynuyor. Alırız ya, alırız.
I've got you in my sights.
Alırız ya, sıkıntı değil. Bu bir.
Sweet.
Bu iki. Double kill yaptım.
Come here and get stabilized. I'm a man on a mission.
Of, triple kill.
Şerefsiz beni çekiyordu.
Stay out of my way.
Bu alan nerede lan o? Şuradamış. Aldım.
That's better.
Şerefsiz ya. Ben yine Reaper olayım.
Al kanka ya. Aldı be. Aha, ben de onu aldım. 8 kill.
Aa, Hanzo.
Hanzo'nun ultisi çok kötü ya bence.
I don't quit till the fight's done.
Aynen.
Hanzo'yu ama çok iyi kullananlar var. Aim'in iyiyse harbiden çok iyi kullanılıyor.
Benim aim'im iyi de boyumda değil işte.
Evet, benim de.
Sıkıntı orada kardeş. Aynen. Rainbow'da falan aim'im iyi de.
Dur üste çıkayım. Evet lan, Rainbow da harbiden.
Benim aynen. Bak mesela adam Hanzo'yu acayip iyi kullanıyor.
Hı hı.
Abi adam gıdım camla ölmedi ya ballı.
Ölmez.
Zaten beni o adam öldürmemiş ki.
Kim almış?
Başka bir tane almış, arkadaşı almış.
We all got it.
Aldım.
Kaybettik. Helal.
Hayır. İçeridekini aldım kanka.
Team, heal up here.
Şöyle. Değil.
I've got you in my sights.
Ha, şöyle. Başka var mı? Birisi üstte.
Şöyle. Tuttu çekti ya. Çekti beni. 10 kilim var kanka. Kanka git al, helal.
Knock me down and I'll keep getting back up.
Aldık ya bu oyunda biz.
Thank you.
Rushlayacaklar söyleyeyim.
Bak şimdi ben onlara rushlamayı göstereceğim, izle.
Rushlamak nasıl oluyormuş?
Anyone need some healing?
Vay be. Of, içeriye giremediler lan. Aldım. Overtime. İçeriye girmelerine izin verme. Aldık.
Aldık be. 9 kilim var.
12.
Helal.
Hadi be, play of the game. Yok, olmadım. Ya onu da atarız. Atarız değil mi kanka? Oha.
1,
1,
2, 3,
2.
3, 2, 2, 3.
Kime verdin?
Ç, X raza verdim.
Ben de.
Ah be, 10 level alamadım.
Ben daha 15 level olamadım.
İki kere ölmüşüm.
Ben 4 sanırım. Bilmiyorum ki. Görmedim. Soldier 76.
Yok, iki kere değilmiş lan.
Sen de Reaper al kanka. Veya o yeşil canavar mı ne? Onu al.
Ne o yeşil canavar pek iyi değil.
<laughs> Bu da son oyunumuz olsun ha kanka.
Tamam.
Tamam. Ay, bizde Bastion var. O iyi. Bastion defansta, bütün oyunlarda defansta çok iyi Bastion ya. Ready for battle.
We're all soldiers now.
Arkadaşlar ben 3 gün yokum şimdi. Kampa gidiyorum okuldan.
Try not to get yourselves killed out there.
Eren benim yerime videoları atacak. Değil mi kanka? Ben videoları şey vereceğim ona.
Evet kanka.
YouTube ismimi, hatta Google account'umu vereceğim, hesabımı. O atacak.
Adama bak adama.
Teşekkür ederim Eren. Nerede?
Adam ismi Berkcan lan.
Berkcan mı?
Berkcan harbiden Berkcan lan. Of. Benim canım gitti.
Anyone need some healing?
Heal heal heal.
Looks like we're working together again.
Dun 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 dun. <laughs> 4, 3, 2, 1. Go go go. Aldım kanka.
Aldım.
Arkamızdamış.
Abi adamlar hayvan gibi şey koymuşlar. Hani böyle elektrik atan göz gibi şey var ya, Valkyrie kamerası gibi.
Evet.
Hayvan gibi koymuşlar. 5 tane falan var.
Oha. Aldın mı?
Aldım yine 5 tane öldüm. Yok 4 taneymiş.
Abi ya. Of adamın iyi mi iyi. Heal yap.
Everyone heal up.
Ben odadakileri alacağım dur.
I can't hold forever!
Aldım odadaki o göz kameraları.
Tamam.
Neyse göze benzer kameraları. Hatta kameraya benzeyen şeyleri.
Patched up.
Hadi be aldım ben de öldüm. 2 killim var kanka.
Abi her yere göz koymuşlar. Bu göz koyan karakterin ismi ne?
Bilmiyorum ki. Ha öyle şey yapıyor hani lazer falan atıyor o mu?
Mission ain't over yet.
Hı hı, evet.
Symmetra kanka.
Nokta.
Oha. Of Hanzo'ya bak. Double kill.
I found the enemy's teleporter. No rest for the weary.
Ölüm geliyor.
2 kill. İki kişi almışım. İki kişiye de ölmüşüm. No one can hide from my sight.
Someone find their... I've got you in my sights. I love the smell of pulse munitions in the morning.
Gir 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 içeriye gir kanka, gir içeriye gir gir.
Securing the objective.
Oh. İşte biri var.
Yep, I've taken the objective. Get over here. Get over here and heal up. Securing the objective.
Aldık. Kaç kaç. Öldüm. Abi ya. Çok kötü oldum. Geliyorum geliyorum.
Ben Hanzo aldım.
Just get back up.
Adam aldı. Eren Hanzo mu oldun?
Hı hı.
Tamam kanka.
Canım 42.
Benim 200. Gel gel yanıma gel. Hazır yanımda mısın? Al.
Anyone need some healing?
Bastım heal al kanka. Aldım. Tamam. İşte Viking Ray.
There is nowhere to hide.
Şerefsiz.
Yanımda be.
Kim lan?
Göremedim. 9 kill.
Reaper here.
Ben 6 kill.
İşte bu be. Hadi alırız.
Şu an alıyoruz değil mi?
Evet. Şu an öndeyiz.
Alıyoruz hadi. Şu an götüremezsek de durum böyle kalırsa maç biterse biz yeniyoruz değil mi?
Yo. Onlar yeniyor.
Yani bizim %1500 götürmemiz lazım.
Evet.
I've got you in my sights. We all.
Manyak lan bu adam.
Kim?
Reaper.
Harbiden.
My aim is true.
Allah video durdu ya. 15 dakikadan fazla nasıl video çekiyorsun diyecektim ve aldık. Arkadaşlar 15 dakikadan fazla nasıl video çekildiğini biliyorsanız PlayStation 4'te yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gerekirse ne?
Berkcan biz.
Oha birinci Play of the Game.
Berkcan biz.
Nerf this!
Seni almış, beni almış. Oha.
E bu mu yani şimdi?
Evet. Kimi verelim?
Epic.
Oha. Hepsi ona. Sen de mi ona verdin?
Evet.
Oğlum ben karşı takımdakileri hayatta vermem.
Neden oğlum?
Bu arada 10 level oldum.
İyi oynalar. Ben 15'e varamadım hala. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve açıklama kısmında videoya Erenin kanalına abone olabilirsiniz ve videoya like atabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere ve hoşçakalın ve bye bye.